Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün güzel bir etkinlikte karşınızdayım. Abone olanları yazıyorum arkadaşlar bildiğiniz. Ve o şanslı kişiyi gösteriyorum. Hemen işareti çekecek. Ve arkadaşlar Bobby on beş kırk beş kanalımıza abone olmuş. Çok teşekkür ediyoruz. <clears throat> Hatta kendisiyle arkadaş bile olduk. Arkadaşlar <clears throat> hemen videomuzun konusuna geçelim. Ee, arkadaşlar videomuzun konusu Java mobilden Java Edition nasıl oynanır arkadaşlar. Ve <clears throat> Bobby on beş kırk beşe çok teşekkür ediyoruz. Kendi, kendisinden gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Hemen nasıl Java Edition oynanır? Hemen ona geçelim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Pojav Launcher. Hemen arkadaşlar Play Store yazıyorsunuz. <clears throat> Buradan Po Pojav Launcher dediğinizde hemen çıkıyor arkadaşlar. Ben yüklediğim için hop şöyle arkadaşlar. Bakın ben en son burada bir nokta on dört nokta iki oynamışım. Şimdi ben sizin için yeni bir profil oluşturayım. Şimdi arkadaşlar eğer mobildesiniz, şuradan bakayım Queue profili oluşturuna basıyorsunuz. Yok bu değil arkadaşlar, buna basmayın. Şimdi hop şuradan yeni profil oluştur. Da vanilla profil oluştur. Option Optifine profil oluştur. Hop hop for bilmem ne. Arkadaşlar burada istediğiniz <clears throat> e, şeyleri yapabilirsiniz. Modlu sürümler, e, vanilla ve, ve arkadaşlar söylemiyorum. Ve üs, usulü sürümler. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Optifine'ı yapalım bir. Hmm, burada seçtiriyor ya da şuradan şunu tıklayın arkadaşlar. Yükleyin. Evet arkadaşlar böylece profiliniz oluşuyor ya da şöyle yapabilirsiniz mesela. Hop. Girin bakın burada artık iki tane profilim var benim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan sürüm. Sizin tabletiniz ne kaldırıyorsa onu seçin. Benim tabletim bir nokta on dört nokta ikiyi kaldırıyor. Ya da arkadaşlar illa böyle yeni sürümleri oynamanıza gerek yok. Eski sürümleri de oynayabilirsiniz. İstediğiniz sürümleri bakın arkadaşlar.
Deneme sürümlerini de oynayabilirsiniz. Test sürümleri. Eski beta oynayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar eski alfa bile oynayabilirsiniz. Hatta ben oynadım. Hatta çok beğendim. Java Edition olarak oynayabilirsiniz. Buradan eğer e, sürümünü seçtiyseniz kaydede basıyorsunuz ve kaydediliyor. Ondan sonra arkadaşlar şurada oynaya basıyorsunuz. Size iki tane görev daha ekle, ekle yazacak. Orada beş yüz megabaytlık bir şey yükleyeceksiniz tabletinize. <clears throat> Ve direkt açacak. Ben onları ayarladığım için ve hesabım yine açık olduğu için böyle kolayca girebiliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Java Edition'lı Minecraft'ımız geliyor arkadaşlar. Mobilden Java Edition oynayacağız şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar şimdi sponsorluk yapmış gibi olmayayım. Ee, ama Efe Berke diye birisi var arkadaşlar. Sizin de çoğunuzu tanıyorsunuz. İsterseniz ona da gidip videolarını izlersiniz. Çünkü ben her gün izliyorum. Neyse. <clears throat> Şimdi arkadaşlar hemen geçelim hemen. Bakın arkadaşlar burada mouse'u bile açabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar mouse. Buradan hemen yükleniyor arkadaşlar. Inverter şurada kapatabiliyoruz arkadaşlar. Burada ben arkadaşlar baya baya şey açtım. Dünya açtım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> Minecraft Java Edition. Burada da sürümümüz yazıyor. Minecraft bir nokta on nokta iki. Buralarda da böyle ayarlar var arkadaşlar. Dilimiz var. O sonra single player'a basıyoruz arkadaşlar. Ben mesela öylesine bir dünya arkadaşlar, öyle bir dünya. Burada bir nokta on iki açmışım bir tane dünya. Bunları da oynayabiliriz bu arada. Ben çünkü bir sürü sürüm var arkadaşlar. Sayamıyorum artık. Neyse, öylesine bir dünya. Ben sizin için bir tane daha dünya açayım. Creative arkadaşlar. Çünkü daha oyunu anlamadık, şey yapmadık. Burada arkadaşlar ama K var'a basıyoruz. Of. Video yapıyorum arkadaşlar mesela. Video. Evet arkadaşlar, video. Baktık. Şimdi ay.
Şimdi böyle bir ekran geliyor karşınıza. Zaten bilgisayarda oynayanlar biliyor, çalışıyor. Burada kare bir alan oluşuyor. Bu kare olan oluşunca dünya açılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi onu bekleyelim. Ortaya geldi. İsterseniz şöyle mouse'u da kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yükleniyor. Gelsin. Arkadaşlar burada alanlar doldu zaten. Şu beyaz ortada dolunca direkt arkadaşlar dünyalar oluşmuş oluyor. Bilgisayardakiler yani. Arkadaşlar benim gibi mobilden oynayanlar da var. Böyle dünyaya alışık değiller. <clears throat> Aynı dünya direkt açılıyor. Öyle şey olmuyor. Ama P C D'den oynayanlar, böyle bilgisayardan oynayanlar böyle beklemek <laughs> zorunda. Biz de şimdi Java Edition'a girdiğimiz için böyle beklemek zorundayız. Hemen hemen girelim. Hadi açılsın dünyamız. Açılsın bakalım, açılsın bakalım. doksan sekiz ve yüz oldu arkadaşlar. Burada sizi birkaç saniye daha bekletebilir. Evet arkadaşlar oldu. Yani dünya oluşturuyor falan filan. Evet arkadaşlar. Java Edition'ımız oldu. Bakın envanterimize. Envanter böyle mi? Mobilde. Değil arkadaşlar. Tabii ki de ilk başlarda birazcık kasabilir ya da size oyundan atabilir. Bu çok normal. Ben bunu <clears throat> beş altı kere yaşadım. Bakın. Almıyorsunuz değil mi mobilde şey. Hop. Arkadaşlar başarımı aldık. Gördüğünüz gibi başarım burada. Ondan sonra arkadaşlar odun. Bakın arkadaşlar odundan da alabiliyorsunuz. Hop. Evet arkadaşlar odundan da aldık. Şöyle hadi şu envantere bir de bakalım. Evet arkadaşlar Java Edition olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim. Sadece ölüm totemini sadece ölüm totemini sol elimizde ya da sağ elimizde tutabiliyoruz değil mi? Ama burada istediğimiz şeyleri sol elimizde tutabiliyoruz arkadaşlar. Bakın hatta şuraya hemen kapatayım. Gördüğünüz gibi.
Tabii ki de arkadaşlar oyun ilk başlarda kasacaktır, sizi oyundan atacaktır. Ama sonraki günlerde artık oyun iyice animasyonlanıp e, sizi atmamaya başlayacaktır. Buna eminim. İsterseniz kendiniz deneyebilirsiniz zaten. E, amacım bu. Size iyi şeyler sunmak için yapıyorum bunu. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi her elimde de tutabiliyorum yani. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Her şeyi tutabiliyorum mesela. Bakın. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, yine geldi. Şimdi başarımımız yine geldi arkadaşlar. Şuraya koyayım bak. Bakın arkadaşlar, yine her şeyi tutabiliyorum arkadaşlar sol elimle. <clears throat> Java Edition'da bir sınır yok sol elle tutmak. Ama e, Bedrock, Java mobilden oynayanlar e, sadece ölüm totemini, e, ondan sonra e, başka havai fişeği falan tutabiliyor sadece arkadaşlar. Ama Java Edition'da e, bu uygulamayı, bu Launcher uygulamasını yüklerseniz Java Edition'a geçiş yapıyorsunuz ve bütün eşyaları sol elinizde tutarak daha iyi gözüküyor arkadaşlar bence böyle. Arkadaşlar dediğim gibi böyle şey yapmanıza gerek yok. <clears throat> Gidip bilgisayar alıp bunu yüklemenizi şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar, sadece <clears throat> yeni sürümleri oynamıyorsunuz. Alfa, Alfa bir nokta sıfır nokta iki mesela ben onu oynadım. Ee, ondan sonra arkadaşlar başka beta sürümlerini oynadım. Daha eski beta sürümlerini oynadım. Gerçekten çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Yüklerseniz yani siz de böyle <clears throat> uygulamaya şey olursunuz arkadaşlar, sahip olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, dediğim şeyleri yaparsanız böyle mobilden Java Edition oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Lütfen beğenip abone, abone olun. Arkadaşlar saat on, on kırk üç. Ben zaten dokuz dokuz otuz dörtte uyandım sizin için. Bir like ve bir aboneyi lütfen şey görmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.